Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Minecraft'tayız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim bir serimiz vardı. O da gizemli Minecraft sunucusu serisi arkadaşlar. Bayağıdır bunun videosu gelmiyor. Bunun nedenlerinden biri sunucunun bayağı bir süre kapalı olmasıydı arkadaşlar. Ama işte şimdi sunucu açıldı. Bu yüzden devam ediyoruz bu seriye. Bu yüzden bu seriye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet işte başlayalım şimdi. Bu arada bütün oyuncu verileri falan hepsi sıfırlanmış. Şu an değişik bir koordinattayız arkadaşlar bu sunucuda. Bak açlık barı şey, açlık barı şey boş. Evet devam edelim arkadaşlar kaldığımız yerden. Bayağı bir şey gitmiş falan. Aha bir şeyler var. Vallahi bir şeyler var. Koş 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 koş. Oğlum bunlar ne lan gene? Gene neler olacak ya? Burada zombiler var. Aha tuzak kapısı var. O huniler var lan, bunları öldürünce bir şey mi oluyor acaba? Evet arkadaşlar tekrardan geldim buraya. Az önce zombiler öldürdü beni. Bunları böyle öldüremeyiz arkadaşlar. Şurada bir yerde ağaç görmüştüm. İlk önce o ağacı bir kazalım, tamam mı? Ondan sonra şey yapalım. Hatta durun ya. Bunları tepesine atacağım. Ben sabah olduğu için bunlar da yanacak güneşten. En mantıklısı o. İlk önce şuradan toprak kazayım biraz. Kaç tane toprak şey acaba yeter? Bence bir 5 tane yeter ya. 6 yapalım, 7 yapalım hatta. Şimdi bunlarla uzaktan, bunları öldürmeden çıkacağım yukarıya. Çıkamıyorum. Ve çıktım, tamam. Bunları tepesine açtığımızda zaten bunlar otomatik olarak yanacak ve ölecek bir süre sonra. Hem de odun olmuş olur. Evet yanıyorlar bu arada. Şöyle kazayım şunu da. Bunları kazması da zor. Odun ya. İyi ki iskelet falan yok. İskelet olsa hemen zaten öldürmüştü bizi. İskelet olmadığı için şanslıyız. Evet çoğu ölmeye başladı. Şuraları da açalım. Bu arada orada redstone torch gördüm arkadaşlar birkaç tane. Bilmiyorum yani ne yapacağız bakalım. Gene bir değişiklikler olmuş sunucuda. Hayvan gibi bir koordinata ışınlanmışız. Evet. Hepsi öldü. Bilmiyorum ki. Oğlum hadi öl lan. Abi bir ölmedi ya. Bak bak nasıl kovalıyor bak. Şimdi bu hunilerde bir şey var mı? Yok galiba. Abi ne olabilir ki? Şuraları falan kazalım.
İlla bu huniler yani bir şeye bağlı olmalı yani. Kesin bir şeye bağlıdır bu huniler, yoksa boş yere konulmaz. Huni sonuçta bir eşya aktarma şeyi. İtemi. İlla bir şeye bağlıdır. Yani. Aha sandık var. Vallahi sandık var. Dur sandık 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 sandık. Sandık var. Aç. Oh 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 oh. İki ölümsüzlük totemi. Odun falan gelmiş. Bunlar herhalde zombilerden falan şey oldu. İki tane ölümsüzlük totemi var. Hemen birini diğer elime alacağım. Yayımız falan oldu. Çok güzel. Artık şu torçlara bir bakalım. Bunlar ne? Aha burada bir şey yazıyor. Meşaleleri takip et. Takip edelim, tamam. Bu arada bir tane kıracağım. Kim koyduysa artık. Meşaleleri takip et diyor. Bakalım edelim. Ya ne çıkacak ki abi bunlarda ya? Tuzağa falan mı gidiyor acaba şu an? Kesin tuzağa düşeceğiz var ya. Önceki bölümde nasıl düşmüştük arkadaşlar? Bir tane delik vardı bayağı böyle yerde belli oluyordu yani ama ben düşmüştüm. Sonrası tekrar spawn olup kurtulmuştuk tabii ki. İnşallah yine öyle bir tuzak değildir. Çünkü itemler kaybolabilir bu sefer. Şu ineği ateş edelim, bir açlık çünkü var oyunda. Açlık barı. Evet şöyle küçük dağa çıkıyor. Bakalım nereye gidiyoruz acaba? Aa sandık var. Oğlum bu ne lan, bir sürü sandık çıkıp duruyor ya. Açıyorum. Açtım. Oo elmas kılıç. Lan elmas kılıç var. Bariyer bloğu ve zümrüt var. Bir de kitap var. Ne diyor? Craft Bay 23W Shot 3 yazan Bobby 1545 mi? Ne alaka? Oğlum Bobby kitap yazmış. Ha, ismine bak, Craft Bay diyor. Ne alaka? Craft Bay'i sana bırakıyorum. Aşağıdaki lokasyona git. Fabrika orada olacak. Bobby 1545. Koordinat yazmış. Ve koordinat çok yakın. 27.105 71 534. 27.105 şu taraf mı? Evet. Şu taraftan gideceğiz. Ne yazmış? Fabrika orada olacak. Lokasyona git. Craft Bay'i sana bırakıyorum. Craft Bay şirketini Bobby yani bana mı bırakmış oluyor şu an, anlamadım. Ne alaka? Ve Bobby yani niye Craft Bay diye bir şeyin sahibi oluyor? Neyse bakalım gidelim bir şeye. Aha ev var. Burası mı lan acaba? Yo daha var koordinat aslında. Bu arada bu ev bir şeye benziyor. Bu ev Gegoni'nin evine benziyor sanki, Boralo'daki.
Oğlum bu evde bir şey var mı lan? Bu arada bir şey varsa çalarız. Aha. Vallahi bir şey var. Aç bir. Burada da kitap var. TRMC mi? TRMC ne alaka oğlum? Okuyalım, bunu da okuyalım. Read a book. Craft Bey'den bir hediye. Oğlum TRMC ne alaka? 32 şey, 33 tane de zümrüt bırakmış. Aha şurada bir yazı var. Biri var, biri var, biri var, biri var. Biri var, elmas kılıcı ver. Dikkatli olalım. Birisi var. Bu kim lan? Player 1545 kim oğlum? Suyun içinde. Oğlum bunu da mı lan bunu da mı Bobby bıraktı acaba? Skin'i falan var. Kurtaralım, bu bota benziyor. Aha. Vallahi bot bu. Şurayı kapatsam. Abi kapatamıyorum. Dur. Oğlum bu botun ne işi var burada ya? Ulan Bobby neler karıştırıyorsun oğlum? Şunu bir kapatsam. Ha kapattım, tamam. Aha. Şimdi bu neymiş bakalım. Dur bariyeri şöyle alayım bir. Lan bot. Konuş diyor. Aha follow me. Ne oluyor, beni mi takip edeceksin? Bir şey olmuyor oğlum, bu bot bozuk lan. Dur bir uzaklaşayım. Evet bu bot bozuk arkadaşlar. Bunu biri bırakmış buraya. 15.45 olduğuna göre Bobby falan bırakmıştır da. Bot bozuk. Çalışmıyor. Neyse biz onu bırakalım, devam edelim. Aha. Koordinata geldik galiba. Bir dakika. Evet. Koordinata geldik. Oğlum nasıl lan? Oğlum Bobby'nin şirketi mi varmış Craft Bey diye? Buradan ray falan gidiyor böyle herhalde, bu şey sistem falan böyle şey. Şuradan çık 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 çık. Bakalım neyle karşılaşacağız. Aha. Oğlum kocaman lan burası. Oha. Kocaman lan yol var. Ne diyor? Craft Bey şirketi 10 metre, hoş geldiniz. Welcome Boralo Village. Craft Bey evlere servis hizmetimiz. La Craft Bey yazıyor oğlum, bu nasıl oluyor lan? Aha Craft Bey yazıyor. Bayağı yazıyor bu arada. La oğlum Bedrock'ta nasıl böyle bir şey oluyor? Vay vay vay. Ne diyor? Para kasası, teras, GuneyLo ofis. Bir dakika, GuneyLo ofis ne alaka? Bobby her şeyi düşünmüş lan.
Aha, yukarı çıkıyoruz. Orada da bir yazı var. Orada ne yazıyor acaba? Bakacağız bakalım, dur. Bu ne? GuneyLo Office. Burası. Komut bloğu var. Ne işe yarıyor bu? Hiçbir işe. Aha, burası benim mi yani? Kılıç var. Sandıkta neler var acaba? O sandıkta bu ne lan? Light block. Işık bloğu. Abi neler varmış burada ya. Bu arada bayağı büyük bir yer. Şu an burası benim mi oldu yani? Abi benim oldu burası. Sanırım yani benim oldu. Para kasası diyor. Para kasası. Burada ne var? Burada da para kasası, acil çıkış diyor ve şeyler var. Sandıklar, demir parmaklıklar var. Oraya giremeyiz muhtemelen şu an. Abi bu açlık niye bu kadar hızlı bitiyor ya? Bu arada hava kararmaya başladı yavaştan. Burası ne? Eşya deposu. Oo. Oğlum şurada bot V2 diye bir şey var ya. Bu da mı Bobby'nin botu? Aha, beni takip ediyor. Oğlum içime girme lan. Konuşayım. Give Emerald. Aha, Emerald veriyor, zümrüt veriyor. Abi bir dakika ya, benim yatak bulmam lazım. Benim GuneyLo Office yazan yerde var mı acaba? İnşallah vardır abi orada yatak. Merdiven var şurada. Aha, yatak var. Vallahi yatak var. Hemen bir yatalım arkadaşlar. Bir sabah olsun. Bu arada o botta bir şeyler var. Bot V2 diye. Bilmiyorum yani ne o. Öyle. Ama ona sonra bakalım. Bir şuralara bir şey yapalım, gezelim. Burada update update yazan bloklar var. Şurada C var. CraftBay'in şeyi. Baş harfi. Şurada da bir yer var. Hızlı koşamıyorum bu arada. İyice şey oldu. Açlık barı. Değişik değişik şeyler var abi. Bunlar ne ya? Bir inelim buradan. Boralo köyü. CraftBay mal kabulü bölgesi. Oğlum ne alaka ya? Burası açık bu arada. Burada da bot var. Bir dakika, şu bariyerle bunları yok edebiliyorduk galiba. Evet. Burada raylar var. Burada ne var? Hunilerin içinde falan şey var. Yemek yok mu ya? Yemek lazım bana. Acil yemek lazım. Abi koyun var. Koyunu öldürelim hemen. Tek yedi. Tamam, güzel. İki tane düştü galiba. İki tane. Evet, şöyle yiyelim şunları. Şimdi bir dakika. Nerede şimdi bu bot? Orada.
Şimdi bu beni takip ediyordu yanına yaklaşınca. Aha, geliyor. Ama bu "What can I do for you sir" demiyor. Şimdi creative mode, default mode, spectator mode. No follow desem şimdi. Ediyor mu takip bu yeni? Etmiyor. Tamam, sen şimdi bir gel benim peşimden, tamam mı? Follow me. Gel benim peşimden bir. Şimdi başka neler var burada? Evet, şu şeye baktık. Hani bilmiyorum, çok gizemli şeyler oluyor şu an. O zaman arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Bir sonraki bölümde değişik şeyler yapacağız bu arada. Görüşmek üzere. Hoş.